Tuhaf. Sanki aynı şarkıyı söylüyor. Armağan, korkma sen, buradayım. <gasps> Vahit amca. Ödümüzü patlattın.
Sen de benim. Ne yapıyorsunuz gecenin bu saatinde?
Şarkı dinliyoruz.
Ee, e, mide, midem, midesi, midelerimiz bozulmuş da. Aa, onu dinliyorduk. Ah, ah, evet Haydar, seninki de için için gurulduyor. Ah, ah,
Senin niye elin yanağında öyle Vahit emmi?
Hmm. Oo, çok şaşırdım da ondan. Ah, yapma ya. Demek mideleriniz bozuldu. Ah, ah, ah.
ya. Ah, ah.
Haydar, git bana bir yerden bul. Evet. Niye şaşırdınız?
Bu saatte mi Vahit emmi?
Saati olmaz. Ani efkar basması oldum. Ne var bunda? Öyle maaşına baka kalmış memur gibi durma. Hadi çabuk. Nöbetçi bir bakkal bul. Götür hadi hadi hadi.
Böyle mi gidiyorsun Haydar?
Giyinmeye vakit yok. Vahit emmimin durumu acil. Ani efkar basması tehlikeli olabilir, Allah korusun.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı Vahit amca?
Davulcuyu öldür. Davulu da sustur.
Efendim?
Yok bir şey. Hadi. İyi geceler.
İyi geceler.
Armağan.
Ay! Şşt, yavaş, niye bağırıyorsun?
Gecenin bu saatinde küt diye karşına biri çıkınca sen Nihavent makamında şarkı mı söylersin canım?
Tamam tamam. Yedi numaranın yarısı uyanık zaten. Bari öbür yarısı uyusun.
Kim uyanık?
Vahit amca, Haydar, ben, sen.
Aa, niye?
Haydar'la benim uykumuz kaçtı. Vahit amcaysa bir tuhaf.
Nasıl yani?
Haydar'ı bulmaya gönderdi.
Biraz erken başlamıyor mu?
Ama ben de anlamadım canım. Hadi.
Adamcağızın bir derdi olmasın Armağan.
Ay nereden bileyim Cansu? Söylemedi.
Zorla söyletseydin.
Parmaklarını prize sokacaktım ama kıyamadım. Zorla nasıl söyletilir canım?
Hayret bir şeysiniz yani. Bu saatte içmeye kalkıştığına göre önemli bir şey var. İnsan ne yapar yapar öğrenir canım.
Yapabileceğim bir şey var mı dedim. Yok dedi. Ben de bıraktım, ne bileyim canım.
İyi. Adam kahrından canını kıymaya kalksa ipi boynuna geçirip uyumaya çıkacaksınız yani armağana.
Allah Allah. Şş, şş, yavaş.
Ben onu konuştururum.
Nasıl konuşturacağını çok merak ettim yani.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
Bu atasözüyle hangi bağlamda bir mecazı işaret ettiğini anlayamadım. Ve ayrıca Vahit amcanın durumuyla kullanacağın yöntem arasındaki bağlantıyı söz konusu mecaz doğrultusunda bana açıklayabilmen için deliğinden çıkmasını istediğimiz yılanın neyi simgelediğini...
Yorulma. Yılan çoktan deliğinden çıkıp Avustralya'dan sığınma hakkı istedi bile. Öf!
Ay Cansu, buraya gelir misin sen? Ne yapıyorsun öyle Vahit amca?
Davula eşlik ediyorum.
Ne güzel sabah oluyor değil mi? Birazdan ortalık aydınlanacak. Kuşlar cik cik ötüşmeye başlayacak. Dört bir yanda uyanan okul çocuklarının neşeli kahkahaları çınlayacak.
Güzel okuma kitabı ikinci ünite. <laughs>
Ben de sabahı kaçırmamak için uyandım. Herhalde sen de öyle Vahit amcacığım. Ne dediğini anlamadım. Neyse.
Şş, Cansu.
Onu diyordum. Hayat ne tuhaf. Bazen acı, bazen tatlı. Bazen keder, bazen neşe. Kah ağlayarak, kah gülerek. En güzeli insanların duygularını birbiriyle paylaşması be. Ay, söylesene neyin var senin?
Şş.
Yok bir şey, hiçbir şeyim yok.
İyi o zaman.
Aa, şş, şş.
Ne halin varsa gör.
Cansu bağırma.
Zaten soran da kabahat.
Şş.
Bizde kabahat, bizde.